Merhaba. Bugün pazar. Kendimi biraz daha iyi hissediyorum geçtiğimiz günlere göre. Hani iyileşmeye kesin kararlıyım. Kendimi de daha iyi hissediyorum. Öksürüğüm de biraz daha azaldı. Tedaviler iyi geliyor, öyle düşünüyorum. Çok bol uyuyorum. Ee, onun için çok fazla şeyi e, sonradan görebiliyorum. Herkese çok teşekkür ederim. İyi ki yanımdasınız. İyileşince hep birlikte güzel vakit geçireceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese iyi pazarlar. Dışarı çıkıp bir şey yapmayın. Evde kendinize bir şeyler yapın. Bence. Odam acil servisi görüyor. Bayağı kalabalık, gelen giden oluyor. Ee, gerçekten çok fazla vaka var. Kendinize dikkat edin. Lütfen. Görüşmek üzere.